Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'daki ırkçılık skandalları bitmek bilmiyor. Yeni bir olay patladı. Olayın mahkeme süreci bir nebze olsun sonuçlandı. Bir Türkiye kökenli vatandaşımız öyle bir suçlamayla karşı karşıya kaldı ki işinden oldu. Peki ne oldu değerli izleyicilerimiz? Bahar Aslan adlı Polis Meslek Yüksek Okulu'nda kültürler arası yetkinlik dersleri veren bir hanımefendi sosyal medya hesabından şöyle bir paylaşımda bulundu. Bahar Hanım dedi ki, Almanya'da aşırı sağcı polisler göçmenlere yönelik ırkçı motifli kontroller yapıyor. Ben ve arkadaşlarım bir polis kontrolüne yakalandığımızda kalp çarpıntısı yaşıyoruz. Çünkü güvenlik makamları içindeki tüm kahverengi pislikler bizi korkutuyor. Yani diyor ki bu polislerin içerisinde ırkçılar var. Bu ırkçılar bizleri korkutuyor diyor arkadaşlar. Bu paylaşımdan sonra polis akademisindeki görevinden alındı, işine son verildi. Biraz sonra mahkeme sürecini anlatacağım. Nasıl devam ettiğini, mahkemenin bir ara kararı var. Bu ara kararın ne olduğunu size anlatacağım. Şimdi değerli izleyicilerimiz, Alman makamları diyor ki bizim polislerimizin içerisinde ırkçı yok, ırkçılık yok. Polislerimiz haksız yere hiç kimseye şiddet uygulamaz diye açıklamalar yaptılar. Şimdi değerli izleyicilerimiz, ben size izninizle birkaç tane örnek vereceğim. Almanya'nın Köln kentinde değerli izleyicilerimiz bu polislerle ilgili bir soruşturma yapıldı. 2021 yılında. Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde toplam 171 polisin hakkında bir yürütülen bir soruşturma. Gerekçe ise bu polisler kendi aralarında bir WhatsApp grubu kurmuşlar. Oradaki bir yazışmayı okuyorum size. Diyor ki bir tane polis bu gruba atıyor. Dün bir Türk'ü tekmeledim. Yarın size ağzının, yüzünün, gözünün fotoğraflarını göndereceğim. Bugün de ben sokakta eğer bir Türk yakalarsam ona ne yaptığımın da fotoğraflarını çekeceğim diyor. Bu ve benzeri yüzlerce yazışma. Bu sadece bir tanesi. Bu polislerle ilgili soruşturma yapıldı. Bu mesajı atan polise ne ceza verdiler biliyor musunuz? Sadece bir ay meslekten men cezası verdiler. Almanya'da bir kişinin polislikten atılması için en az 12 ay ceza alması gerekiyor. Bu polis bir ay sonra geldi, görevine başladı. Şu anda bana göre daha büyük ırkçılık yapıyor.
Evet, sorunu böyle çözdüler kendilerince. Bitti mi arkadaşlar? Hayır. Yine Almanya Frankfurt'ta Selim Çiftçi adlı vatandaşımız, engelli bir vatandaşımız sokak ortasında polis tarafından etkisiz hale getiriliyor, yere yatırılıyor. Ancak polisler yerde olmasına rağmen, kelepçeli olmasına rağmen bu vatandaşımızın da ağzını burnunu kırmaya devam ediyor. Görüntüler ortada. Bu olaya karışan polislerle ilgili ne oldu? Soruşturma yürütüldü. Hiçbir şey olmadı. Bitti mi? Hayır arkadaşlar, bitmedi, anlatıyorum. Almanya Duisburg'da yaşayan Trabzonlu bir aile, Trabzonlu Albayrak ailesi. Bir yakınlarını yolcu etmek için Köln-Bonn Havalimanı'na gidiyorlar. Karı koca ve 24 yaşındaki oğulları. Bu sırada bir sıra tartışması oluyor. Elmas Albayrak adlı hanımefendi bir Almanla tartışıyor. Sonra mesele o sırada kapanıyor. Bu Alman gidiyor Elmas Hanım'ı bir polise şikayet ediyor. Polis geliyor. Elmas Hanım'ın 24 yaşındaki oğlunu kıymetli izleyicilerimiz kolundan tutuyor, götürmeye çalışıyor. Kadın diyor ki Elmas Hanım, ben diyor tartıştım. Oğlumun bu işte bir alakası yok. Sonra baba araya giriyor. Polisler kıymetli izleyicilerimiz jopla baba Yaşar Albayrak'ı dövüyor ve kafasına jopla vuruyor. Bu vatandaşımız bayılıyor, havalimanının ortasında yere düşüyor. Alın size bir olay daha. Bitti mi arkadaşlar? Hayır, bitmedi. Köln'de yaşayan Erkan Küçük adlı vatandaşımız evinde çoluk çocuğuyla beraber uyurken gece yarısı polis geliyor, kapıyı tekmelerle kırıyor, içeriye giriyor. Ne olduğunu anlamıyor bu Erkan Küçük. Ağzını burnunu kırıyorlar. Şu anda ekranda gördüğünüz hale getiriyorlar. Peki neden? Sonra ortaya çıkıyor. Yanlışlık olmuş. Başka bir evi basacaklarını Erkan Bey'in evini basmışlar. Eve bastıkları sırada kadının başörtüsü takmasına bile eşinin müsaade etmiyorlar, hakaretler ediyorlar. İşte diyorlar ya Almanya'da böyle şeyler olmaz. Buyurun, sadece birkaç tane örnek verdim. Vaktimiz sınırlı olduğu için. Şimdi Bahar Aslan adlı hanımefendi ile ilgili mahkeme ara kararında haksız yere işten çıkartılmıştır dedi Anayasa Mahkemesi. İşe iadesini yapın dedi. Mahkeme sonuçlanana kadar, net kesin kararı verene kadar bu iş yerinde çalışacak. Çünkü siz haksız yere bu kadını işinden attınız dedi. İşte arkadaşlar. İşte Almanya'nın hali bu. Pardon diye bir film var. Belki izlemişsinizdir. Sinan Çetin'in Pardon diye bir filmi. Adamın bir tanesi yanlışlıkla bir suç üzerine atılıyor, cezaevine giriyor. Cezaevine giriyor, soruyorlar, geliyorlar yanına, geçmiş olsun falan diyorlar. Ne oldu diyorlar. Ya diyor bir yanlışlık oldu diyor. Ben yarın çıkacağım. Adam 3-4 yıldan önce çıkmıyor. Filmin adına Pardon koymuşlar.
Bunun gibi bir şey yani. Bu Bahar Hanım'ın başına gelen de pardon diyorlar ama aylar geçiyor. Şimdi değerli izleyicilerimiz, sizden benim ricam şu. Şimdi bu ve benzeri konuları attığımızda Almanlar benim videolarımı tercüme edip altyazıyla vesaire paylaşıyorlar ve YouTube'a beni şikayet ediyorlar. Bunları bir şekilde istemiyorlar arkadaşlar. Sizden benim bir tek ricam var. Beni takip edenler bilir. Ben ne kanalıma abone olun derim, ne videoya yorum yapın derim, ne de bu videoyu beğenin derim. Ancak bu şikayetlerin yersiz olması için sizden hasreten rica ediyorum. Lütfen bu videoyu beğenin. Mutlaka abone olun ve mutlaka yorum bölümüne eğer bir şey yazarsanız memnun olurum. Yazmayacaksanız da bir nokta koyun, onu gönderin. Değerli izleyicilerimiz, bu şikayetlerin önüne geçmemizin başka yolu yok. Sizden bunu hasreten rica ediyorum. Şimdi değerli izleyicilerimiz, çok çok önemli bir konuyu ele alacağız. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız, hem kendiniz için hem de eşiniz için geleceğe dair bir adım atmak istiyorsanız büyük bir fırsat var. 40 yılda bir ayağınıza gelen bu fırsatı sakın kaçırmayın. Üstelik geçmişte Türkiye'de hiç sigorta girişiniz olmasa dahi emekli olabilir, emekli maaşı alabilirsiniz. Üstelik tüm emeklilik işlemlerinizi yaptırmak için, emekli maaşına kavuşmak için artık Türkiye'ye gitmenize de gerek yok. Türkiye'ye gitmeden tüm müracaatlarınızı yaptırabilirsiniz. Tüm işlemlerinizi, dilekçelerinizi verebilirsiniz. Peki nasıl yapacaksınız? İşte şimdi anlatıyorum. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız, mavi kartlıysanız, pembe kartlıysanız, çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup yurt dışında yaşıyorsanız artık sizin de Türkiye'de emekli olma zamanınız geldi. Siz de emekli olabilirsiniz. Özellikle yurt dışında yaşayan ev hanımlarına ve çocuğu olan hanımefendilere sesleniyorum. Siz yaşamış olduğunuz ülkede hiç çalışmasanız dahi, Türkiye'de geçmişte hiç sigortanız olmasa dahi siz de emekli olabilirsiniz. Özellikle çocuğu olan hanımefendilere söylüyorum. Siz Türkiye'de çok daha kolay emekli olabilirsiniz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'de geleceklerini garanti altına almak istiyorsa hem kendileri için hem eşleri için hem de çoluk çocuğu için geleceğe dair bir adım atmak istiyorsa bu emeklilik fırsatını kesinlikle kaçırmayın. Biliyorsunuz emeklilik o kadar önemli bir şey ki hayatta bir sefer olan bir şey, son nefesimize kadar da emekli maaşı bizimle gelen bir para. Hatta vefat ettikten sonra eşimize ve çocuklarımıza da kalan bir para. O nedenle emeklilik Türkiye'de bizim en önemli garantimiz. Kıymetli izleyicilerimiz, peki yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'ye gitmeden nasıl emekli olacaklar, nasıl emekli maaşı alacaklar? WhatsApp hattını, telefon numarasını hemen telefonunuza kaydediyorsunuz ve şu mesaj atıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum veya Ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atıyorsunuz. Artık Türkiye'de emekli olmak için dünyanın neresinde olursanız olun Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Sizin de tüm işlemleriniz Emekli TV'nin sosyal güvenlik uzmanları tarafından yapılacak. Şimdi hemen mesaj gönderdiğinizde WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size yanıt verecekler ve sizin bilgilerinizi aldıktan sonra size bir hesap numarası verecekler. Bu hesap numarasına hem danışmanlık için hem de tüm işlemlerinizin yapılması için sadece 150 euro ödeyeceksiniz ve geleceğe dair çok çok önemli bir adım atacaksınız. 3-4 kişinin yemek parasına Türkiye'de geleceğinizle ilgili adım atmış olacaksınız. Dünyanın neresinde olursanız olun. Ödemenizi yaptıktan sonra size bir randevu günü ve saati verilecek. Bu randevu günü ve saatinde Emekli TV'nin sosyal güvenlik uzmanları sizi WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arayacak ve sizinle ilgili çok önemli bir çalışma yapacak. Devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınız çıkartılacak ve emeklilikle ilgili diğer tüm detaylar da size anlatılacak. Daha sonra ikinci bir randevu verilecek. Bu ikinci randevuda uzmanlarımız yine sizin emekliliğinizle ilgili tüm araştırmalarının neticesini, çalışmalarının neticesini size aktaracak. Siz emekli olmayı kabul ettiğinizde yine Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmenize gerek kalmadan tüm müracaatlarınız, tüm dilekçeleriniz, tüm başvurularınız Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapılacak ve siz emekli maaşınıza kavuşacaksınız. Artık yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın kapı kapı gezme dönemini bitiriyoruz. 3-4 bin euro birilerine danışmanlık ücreti ödeme dönemini de bitiriyoruz. Yurt dışında yaşıyorsanız siz de bu büyük hizmetten yararlanabilirsiniz. Artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Telefon numarasını hemen telefonunuza kaydedin ve emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye hemen mesajınızı gönderin. Artık düşünme zamanı değil, artık geleceğinize adım atma zamanı. Bugüne kadar bizlere güvenerek emeklilik danışmanlığı alan ve tüm işlemlerini yaparak emekli maaşına kavuşan tüm vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. İşlemleri devam eden vatandaşlarımız var. Onlar da kısa bir süre sonra emekli maaşına kavuşacaklar. 40 yılda bir ayağınıza gelen bu büyük fırsattan sınırlı sayıdaki vatandaşımız istifade edecek. Siz de bu şanslardan bir tanesi olmak istiyorsanız cep telefonu numarasını telefonunuza kaydedin ve WhatsApp'tan hemen mesajınızı gönderin. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir geleceğiniz olsun. Sevdiklerinizle beraber sağlıklı mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.